Necaticiğim, Bak kasabada kermes kurulmuş. Ben hemen bir iki saat gideceğim geleceğim. Ha? Benim ufak sana emanet etsem olur mu Necaticiğim? <laughs> ne demek ablacığım lafım olur? <laughs> Pek de şirin kerata. <laughs> Merhaba Necati amca. Bak uslu uslu dur yaramazlık yapma tamam mı çocuğum? Ben geleceğim birazdan. peki anneciğim. <laughs> ya paşa e, kaça gidiyorsun bakayım sen he? Sende ne lan dedik? Okul parasını sen mi vereceksin tipe bak ya? <laughs> o nasıl söz yavrum? <laughs> oh, Necati yavruladın mı ha? Anam! Kızı deli! Yakalayın! Dövün! Dövün! Yerlileri dövün! <laughs> lan, dur evladım! Oturan Bilal benim arkadaşım. Atma taş! Yavrum dur! Lan lan dur lan! O, o, çocuğum atma sana! Evladım atma! O. Bana ne ya? Bana ne? atacağım işte atacağım. Vahşi yerli, vahşi yerli, vahşi yerli. Bana taş değil, ekmek atıyorsun, ekmek. Ona o ne be? Ne bileyim Necati, aklıma geldi. Ya çocuğum sen de atma yeter. E, taş atmaktan sıkıldım. Hadi Necati amca, konserve kutuları dizip atış talimi yapalım. Ne? Ya ne atış talimi? Senin ödevin ödevin yok mu velet? Bak ödevini yap, annen gelecek şimdi. Ya bana ne ya, bana ne, bana ne, bana ne? Posta arabasını soyalım he Ha? Dur dur biz onu avlayalım. Yok yok top oynayalım. Top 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 top. top. Dur bende var top getireyim hemen. Uslu uslu oynayacaksın ama tamam mı? Al bakalım. <laughs> evet sayın seyirciler. Cristiano Ronaldo yine bir frikik kullanacak. Rakip takım boyacı kurdu. Seyirciler yokta. Ronaldo, Ronaldo diye bağırıyor. Ronaldo geliyor, geliyor. Şuuu. <laughs> Anam anam oy. <laughs> Kıldı. Gitti <laughs> git, totem. Necati ben büyük reise ne diyeceğim şimdi? La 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 la. Allah ya oturan Bilal yetiş senin savaş boyalarını bulmuş bu. Abu ben ne diyeceğim kabileye? Dur evladım yapma çocuğum gel bakayım buraya. Gel sana çocuğum. <laughs> dur. dur, dur. Ya <laughs> tamam. ya ver bakayım şu savaş boyalarını. Nasıl çocuksun sen? Ayıp ayıp. He annen gelsin söyleyeceğim valla. Böyle yaramazlık oluyor lan. He ne bağırıyorsunuz be? Aa, ağlatmışlar benim yavrumu, kuzumu. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İki adam bir olup bakamadınız bir evladıma yavrum? Anne bunlar beni dövdü hep dövdü. bu çocuğun çok yaramaz senin. <laughs> Hem de yalancı. Ne dövmesi canım ya? Olur mu öyle şey? Biz sadece ben biraz kafasını toprağa sürttüm. Biraz karnına yumruk attım. Evet almıştı çünkü savaş bayalı. Totemimi kırdı ya. Ne diyeceğim ben kabileye? E, ben de büktüm biraz kolunu. Büktü kolunu çevirdi arkadan dolandırdı. Bırakmadı bayaları. Abi canım. Böyle yani kıvırdık biraz. Dövme falan yok. Kesinlikle ya yok. de biraz saçı geldi elimize. Saçı koptu. <laughs> Vurma teyze. O oh! bacım bak vurma diyorum. O oh! bak ben de vuracağım. O oh! Necati. O oh! Necati bu çocuğu. O oh! Nec oh! Necati yok mu? Şerif yok mu? Şerif. O. Oh!